Merhabalar, hoş geldiniz tekrar Sema Altan Atölye'ye. Ee, koronavirüs dolayısıyla evdeyiz. Bu ikinci videom olacak. Evdeki e, çiçeklerle sizlere küçük de olsa biraz bilgi vermek istiyorum. E, bugün çok az küçük bir e, demet karanfilim var. Bordoya yakın bir renk. Bununla yakışacak olan birazcık e, gümüşlediğim, parlattığım bir deniz otu var. Deniz otu e, German statüsü olarak geçer genelde. <coughs> Ve e, kırda, deniz kenarlarında, tuzlu topraklarda yetişen bir bitkidir. Bunlar e, bazen şoklanır, bazen beyaz olarak e, serelerde yetişen versiyonları da var. Bunları da kullanabiliyoruz ama kuruyunca olduğu gibi kalabilen, birazcık suya koyulduğunda e, kokusu iyi olmayan, e, böyle sarımsak, soğan gibi bir koku verir. Ama kurutunca o koku yok oluyor. Bunu kullanmak istiyorum. Şimdi karanfil, e, biz ders verirken e, bazen çiçeklerin mitolojik hikayelerini de anlatırız. Hem e, bukete yapmaya başlarken e, bir küçük hikaye anlatacağım karanfil hakkında. Ee, Yunan mitolojisine göre Artemis bildiğiniz bir tanrıçadır, herkesin bildiği. Ee, güzelliğinin ötesinde, aşk tanrıçası olmasının ötesinde ok ve yayla da ilişkisi çok iyi olan iyi bir avcı tanrıça. Ve ormana gittiğinde e, bazen kızdığı şeylerin acısını avlanarak çıkarırmış. Bir gün e, avlanmak için karşısına hiç kim, hiçbir hayvan çıkmayınca çok sinirlenmiş ve karşısına flüt çata, e, çalan bir e, çoban çıkmış. Çoban e, çıkınca bütün hırsını, sinirlerini ondan almak için e, ani bir hareketle, öfkeyle gözlerini dışarı almış ve yere atmış. Göz, gözlerini oyuklarından oymuş. O anda çok büyük bir pişmanlık duymuş, farkına varmış yaptığını ve ne yapacağını bilemezken yere baktığında o iki tane gözün yere düştüğü yerde iki tane kırmızı karanfilin çıktığını görmüş. Ve karanfil o yıllardan mıdır bilmiyorum. Bazen ölümün simgesi olarak kullanılır. Aslında gülden sonra kesme çiçekçilikte çok kullanılan bir bitkidir. Ee, ama acı da bir hikayesi var. Çeşitli renklerine göre anlamlandırılıyor. Ama ben çiçeklere çok kötü anlamlar vermek istemiyorum ama e, Bazen beyaz karanfillerin de ölümü simgelediğini biliyorum, kırmızılarında. Ona göre de çiçek aranjmanlarına sevgiyi, aşkı belirten kırmızı bordo karanfilleri kullanmamızda bir sakınca görmüyorum. Şimdi bunlarla ne yapılabilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz dün güzel bir buket hazırladık. Yanı başımda hala taze duruyor. Bu bukete kurdele taktık. Sonra onu çıkarıp ben vazoya koydum ve vazoda da bir sıkıştırılmış, kümelenmiş buket çiçeği olarak gayet güzel duruyor. Çünkü biliyorsunuz içine dünkü videoda ipek ortancalar katmıştım. Şimdi de birazcık çoğaltmak için çiçekleri ipek karanfillerim var. Doğala yakın görüntüsünde. Renk ve ton olarak bunlarla uyum sağlayacak gibi. Ve arasına da bir dantelimsi doku katsın diye koyduğumuz bu virgatuslarla bir Victorian design yapacağız aslında. Victorian design çiçekçilikte çok önemli. Hem yapayım hem anlatayım neden önemli olduğunu. Bunları böyle küçük küçük buketler gibi ilk önce bir altlık oluşturuyoruz. Bazıları çok yüksekse onları kırarak elimde döndürerek sistem olarak buket yapmayı dün göstermiştim zaten. Koyuyoruz, döndürüyoruz. Biraz çapraz yüklemeye çalışıyoruz şöyle aradan geçirerek ve bir altlık, çok küçük bir altlık oluşturacağım. Gerekirse büyütürüm zaten onu diye. Şu şekilde hemen hemen çiçekleri koyduğumda durabilecek bir altyapı oluştu gibi şu şekilde. Şimdi bunu şekillendirirken çiçeklerle birlikte yapalım. Ara ara tekrar bunlardan katarak, döndürerek yapıyorum. Ee, ilk önce merkeze bir büyük, e, büyük çiçeklerin hangi boyda var diye düşünüyorum. Hemen hemen aynı boyutta ama ipek oldukları için biraz daha büyük görünüyorlar. Önce bunları merkeze, sonra bir çapraz olarak içinde rahat dursun diye üç tarafına üçgen biçiminde bu karanfillerden koyacağım döndürerek. Ondan sonra da aralarına küçük karanfillerle, bordo karanfillerle devam edeceğim. Burada yeşil kullanmıyorum çünkü bunu böyle kurutabileceğim bir buket haline getiriyorum. Karanfiller de renk biraz büzüşse bile gerçek karanfiller büzüştükleri halde renklerini koruyarak gölgede kururlarsa güzel görünürler bu buketin içinde. Şimdi hemen buradaki taze karanfilleri de içine almaya çalışalım.
Aralara koyuyorum. Tomurcukları varsa yükselti veriyor. Hiç kesmiyoruz. Bu şekilde küçük bir buket yapacağız. Şimdi bu küçük buketler Avrupa'da bin yedi yüz yıllarda başlamış. İngiliz Victorian designer'ının ortaya çıktığı yıllar çiçekçilik açısından kuralların da belirlendiği için önemli yıllar. İlk defa kesme çiçekle ilgili kuralları İngilizlerin e, Victorian döneminde görüyoruz. Ve e, o dönemde e, bir de anlamlar katılıyor. Erkekler e, kadınlara bir takım e, dileklerini götürürlerken e, mutlaka küçük küçük tussumusi dediğimiz buketler yapıyorlar. İngiltere'de, Fransa'da o dönemde böyle buketlerle gitmeyi seviyorlar ve e, hala e, mezuniyet balolarında erkekler kızları baloya çıkarırken, e, bu Amerika'da da böyle, Avrupa'da da aynı şekilde e, mutlaka küçük bir demet çiçek götürürler. Hele erkek arkadaşıysa sevgisini belirtmek için ona göre renkler ve anlamlı çiçekler seçerler. Örneğin gül kullanılır genellikle. E, ve elbisesinin rengine göre uygun e, buketler yaptırılır. Kendileri de o bukete uygun bir yaka çiçeğiyle e, beraber baloya giderler. O dönemden kalma adetler hala devam ediyor. İzlerini görüyoruz biz. Şimdi de kullandığımız çeşitli çiçek tasarımlarının esas olarak nereden geldiğini bilirsek ve nasıl yapılacağını o kurallara uygun olarak yaparsak bir bakıma anlamına ve tarihine uygun dizaynlar yapmış oluyoruz. Tarzları bilmek o açıdan çok önemli. Şimdi küçük bir buket oldu bile, biraz daha devam edeceğim. Onun için yine German statüslerden, deniz otu dediğimiz Türkçesini. Statüsü bilirsiniz. E, hatta Ege yöresinde Foça'da mor mor, pembe pembe deniz kenarlarında kısa saplıları çık, e, görünür. Ve e, ölmeyen çiçek an, e, anlamında ölümsüz çiçek derler. E, olduğu gibi zaten susuz yerde büyüdüğü için çok sulu bir çiçek olmadığından kuruyunca da hiçbir şeyinden, güzelliğinden kaybetmeyen güzel bir çiçektir. Bunun yapısı da aynı o statüsün minyatürü gibi. Dolayısıyla familya aynı. Almanya'da nedense Alman German statüsü olarak nitelendirilmiş. Belki ilk defa Almanya'da kullanıldı. Bilemiyorum. Ama yine ben Foça'da, o civarda, Karaburun civarında çok fazla olduğunu biliyorum.
Bu küçük deniz otu dediklerinin. Onun içinde tuzlu gibi biraz balık kokusu gibi bir kokusu oluyor gerçekten. Sarımsak, soğan gibi değişik bir kokusu var. Şimdi bu buketi çok büyütmeyeceğim. Çünkü küçük bir vazom var. Onda kurusun kalsın istiyorum. Şimdi bir şey yaparken bir de boyut da çok önemli. Boyut nedir? Yükseklik, genişlik, yani geometrik olarak düşündüğünüz zaman şekil, silüet, bunların hepsini sizin nereye koyacağınız ve nasıl bir şeyin içine koyacağınız belirler. Ben planlarken, bunları yaparken nerede kullanacağımı bilerek yapmayı seviyorum. Bu karşınızdakine hediye yapılacaksa tabii başka şeyler de işin içine girer. Bunlarla birlikte kişilik özellikleri, karakter özellikleri, nerede kullanılacağı, anlam olarak da ne için verileceği, bunların hepsini sorarak, bilerek bir şeyi yaparsanız o zaman çiçeği de anlamlandırmış ve işlevsellik katmış olursunuz. Şimdi bu çiçek de bu kadar yetecek. Çünkü şimdi vazomu göstereyim. Şöyle bir vazom var. Eski, çok eskiden kalma bir vazo. Bunun hatta içinde su var. Ben bu suyu boşaltıyorum ve susuz olarak şöyle bir bakacağım. Tabii dibini temizlemek lazım. Nasıl görünecek? E, boyut fena değil. Buna bir biraz daha şu Alman statüslerden katarız. Dibini de keseriz. Şık bir kurdeleyle önce bağlayayım. Hatta buket gibi de görüp belki de böylece bir sandık üstüne de yerleştirilebilir. Ama istersem o vazoya da koyabilirim. Bu şekilde hiç yeşil yok farkındaysanız. Bu e, bohem dedikleri birazcık e, gümüş olmasa Victorian'dan çok boheme de girecek. Ama bohemde biraz daha havalı çalışıyoruz. Victorian daha böyle zenginlik belirtisi olarak sıkışmış çiçeklerin arasında dantelimsi dokuyu e, isteyen bir aranjmandır. Şimdi burada hem tel var hem sap var. Çünkü bazı deniz otlarını bir araya getirirken teller kullandım. Onun için başka bir makasla kesiyorum. Çiçekçilikte en önemli şey aletleri yerinde kullanmaktır. Eğer kesi kesmeyen bir makasla bir çiçeği, taze çiçeği keserseniz onun su almasını engellersiniz, ezersiniz. Ama e, her çiçeğin de kesim biçimi farklı. Çalımsı bitkilerde hatta kırarak da kullanabilirsiniz. Su çekeceği alanı biraz yükseltmek için. Bence bu kadar yeterli. Ben bunu şimdi bir telle bağlıyorum. Sonra o teli çıkaracağım dağılmasın diye. Hemen bükeyim. Kalabilir de.
Böylece buketim oluştu. Minicik bir buket. Hepinizin yapacağı son derece kolay. Eğer dengesinden emin değilseniz lütfen yaptıkça aynaya gösterin. Ben şimdi size gösteriyorum. Aynada e, mutlaka bir çıkıntısını, bir eğriliğini, boşluğunu fark edersiniz. O şekilde de tanziminizi oluşturabilirsiniz. Şimdi burada buna uygun bir kurdele lazım. Eğer buket olarak vereceksem ve kalacaksa. Şöyle bir kurdelem var. Kurdeleler çok çeşitli. Saten, dünkü kullandığım gibi satenler var. Şu şekilde biraz daha organize, orga, organze kumaştan yapılmış olanlar var. Satenlerin güzelliği, parlak oluşları, renkleri de hoştur ama bu kurdelenin ondan farkı genel adıyla Fransız kurdelesi diyoruz. Kenarlarında hafif bir hareket verilebilecek tellerin oluşu. Telli bir doku var orada. Şimdi dünkü gibi yine bir küçücük buket için minik bir kurdele yapıyorum. Göstermiştim zaten. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Hem yeşil hem bordo görünsün istiyorum. Dolayısıyla bazen yeşil bazen bordo tarafını kullanacağım. Örneğin burada olduğu gibi. Şöyle. Burayı da bordo yapalım. Sonra da iki tane şey yeterli artık sarkacak olan alanı. Şu şekilde makasla, kumaş makasımızla kesiyoruz. Bunu şöyle keseyim. Sonra bunu mutlaka ya bir kurdeleyle bağlamam gerekiyor ya da yine bir telle bağlamam gerekiyor. Ben bunu kurdeleyle bağlayayım şurada kendisiyle ki arkasındaki görüntüyü de güzelleştireyim. Önce keselim, sonra bağlayalım. Daha kolay olacak. Yeterli bu kadar. Hemen bağladım. Victorian tarzında bir buketiniz oldu. Bunu e, vazoya yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bir rafta, kitaplığın e, aralarında şık bir görüntü olsun diye kurutarak da kullanabilirsiniz. Zaten kuruyup kalacaktır o. Şöyle oldu. Buketimiz de buydu. Bakın yakıştı bu renkler. Hemen bunu da bağlıyoruz. Tutsumusi dedikleri anlamlı buketlerden bir tanesini yapmış olduk. Şimdi burada bir takım küçük karanfillerimiz arttı. Ben bu arada size bu buketin dışında bu e, videoyu durduracağım. E, kameramı ayarlayacağım ve size yaka çiçeği yapmayı da göstermek istiyorum bugün. Bir ara, beş dakika ara sonra görüşürüz.